Orta Doğu'da yaşayan birçok insan peygamberlere inanır. Bu peygamberlerin bizim gibi sıradan bir insandan çok farklı olduğunu, doğuştan günahsız, Tanrı'nın seçilmiş dini bakımından çok önemli bir şahıs olduğuna inanılır. Ama o peygamberlerin nasıl bir hayat yaşadığını çoğu insan detaylı olarak bilmez. Onların hayatını ve söylediklerini bilmek gibi detaylar dini bir şart olmadığı için çoğu insan fazla ilgi duymuyor. Aslında bir kimseye iman edilebilmesi için önce o kişinin nerede, nasıl yaşadığını, ne yaptığını kitaptan ya da tanıdığı kişilere sorulup güvence hissedildiği zaman ancak mümkün olabilir. O zaman şunu sorabilir miyiz? Peygamberler gerçekten günahsız mı? Tanrı'nın seçilmişi olan mutlaka günahsızdır diye kolayca düşünebiliriz. Ama kutsal kitabı elinize alıp birkaç sayfayı okuduğunuzda hiç öyle olmadığını anlarsınız. Adem, Tanrı'nın yasakladığı ağaçtan meyveyi yiyerek dünya tarihinde Havva ile birlikte ilk günah işleyen oldu. Böylece insanlık üzerine hem ruhsal hem de bedensel ölümü getirmiş oldu. İbrahim can korkusundan Firavun'a kendi eşi olan Sara'yı kardeş olarak tanıttı. Anadolu'da yaşayan insanlara kendi eşini başka erkeğe benim kardeşim diye tanıtan erkeğe ne derler? Çok utanç verici bir olay değil mi? Rab Tanrı Firavun'un rüyasında görünüp onu uyarmasaydı İbrahim'in yuvası yıkılabilirdi. Musa ise peygamber olarak çağrılmadan önce bir katildi. Peygamber olarak çağrıldıktan sonra da öfkesine hakim olamadığı için İsrailoğullarına kırk yıl boyunca öncülük etmesine rağmen Tanrı'nın vaat ettiği toprağa kendisi giremedi. Davut ise kendi askerlerinden bir komutanın eşiyle birlikte olmak için cephede onun kocasını öldürttü. Böylece hem cinayet hem de zina işledi. Daha neler neler var. Bunlardan bahsederken peygamberlerin hatasını ortaya çıkararak onları küçümsemek amacıyla söylemiyorum. Zaten kutsal kitabı okuyan herkes kolayca açık bir şekilde onların hatalarını anlayabilecektir. Gizli saklı olan hiçbir şey yok. Önemli olan insanı yüceltmek değil, Rabbi yüceltmektir. Bunca zayıflığa rağmen Rabbin sınırsız merhameti sayesinde kendilerinin yaşadığı çetin ve zor hayatlarda gösterdiği harika iman örnekleri şimdi de tüm dünyadaki birçok insanın yaşamını hala derinden etkilemiştir ve hala etkilemektedir. Ama günah konusuna açıklık getirmemin asıl amacı onların da bizim gibi bir insan olduğunu, doğuştan günahsız, özel bir kişi olmadığını göstermektir. Eğer Tanrı birini doğuştan günahsız, yani günah işlemeyecek şekilde yaratıp başka bir insanı hata işleme payı yüksek olarak yaratırsa nasıl Tanrı adaletle insanı yargılayabilir? Eğer peygamberler bile bizim gibi zayıf ve günah içindeyse büyük bir sorun ortaya çıkıyor. Bizi günah dolu bu dünyada kim nasıl kurtarabilir?
Yüzmeyi bilmeyen adam denize düşmüş başka yüzme bilmeyen adamı kurtarabilir mi? Kendisinde tekne veya can simidi atabilecek yakın mesafede değilse boğulmakta olan insanı yüzerek kurtarmak mümkün değildir. Kurtarmak için kendini denize atarsa ikisi de boğulacaktır. Yüzmeyi çok iyi bilen birisi olmalı ki hem kendi canını dalgalardan koruyabilsin hem de diğer insanı kurtarabilsin. Aynı şekilde günah konusunda da bu prensip geçerlidir. Günahlı olan birisi başka günahlı olan birisini kurtarabilir mi? Hayır, olamaz. İsa Mesih yobaz bir dindar için şöyle konuştu. Bırakın onları, onlar körlerin kör kılavuzlarıdır. Eğer kör köre kılavuzluk ederse ikisi de çukura düşer. Ancak günahsız olan günahlı insanı kurtarabilir. Öyleyse neden Tanrı bu kişileri bize gönderdi? Bize ne göstermek istiyor? Peygamberleri bize göndermesinin asıl amacı bize bir din göndermek ya da bizi günahtan kurtarmak değildi. Onların asıl geliş amacı gelecek olan asıl kurtarıcı Mesih hakkında peygamberlik etmekti. Kurtuluş Tanrı'dandır. Mesih Tanrı'nın özüne sahip, onun sözüdür. Mesih, insan soyunu Tanrı'ya ulaştırmak için dünyaya gelen ve günahlarımızı üstlenen Tanrı'nın kurbanıdır. Böylece sadece ona iman ederek günahlarımızın affına erişebiliriz. Peygamberlerin gelecek Mesih ile ilgili söylediklerini detaylı olarak yeni bir video ile sizlere sunacağız.